Günaydın. Güzel bir pazar gününden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, patates doğramayla videomuza başladık. Ocağa tavamı koydum. Ve bugünkü pazar spesiyelimi yapmaya başlıyorum. Ne var pazar spesiyelimin içinde? Ee, kızarmış patateslerin içine sucuk doğrayacağım. Patatesler kızardıktan sonra e, hafif sucuklarla da patatesi birazcık kızarttıktan sonra, sucuklarla kızarttıktan sonra üzerine üç dört tane de yumurta ilave edeceğim. Normalde aynısını önce patates, sonra soğan, sonra sucuk, sonra yumurta yaptığınız zaman da enfes oluyor. Ama maalesef <laughs> artık biliyorsunuz, her defasında söylüyorum. Mikail, e, Mikail soğan yemiyor. Diyeceksiniz ki o zaman o soğanın orada ne işi var? Hemen söylüyorum. Soğanların orada bulunma sebebi e, kendime bir tane minik soğandan, bir tanecik de yumurtadan kendime bir e, kahvaltı hazırlayacağım. Evet, çocuklar da demin camiden geldiler. Sabah biraz ben onları doyurmuştum. Krep falan yapmıştım. Dünkü videomu izleyenler varsa bilirler. E, saat şu an bire geliyor. Ancak tekrar acıktılar. Ve ben de tekrardan mutfağa girdim. Bir öğlen brunch'ı hazırlamak için. Valla uzun uzun mu yapsaydım, küp küp mü yapsaydım? Neyse küp küp yapalım. Kızarması daha uzun, şey kısa sürüyor. Bu şekilde canlarım benim. Ondan sonra çocukları yollayacağım. Ee, çocukları bugün yollayacağım. Onların bir karınlarını doyurayım. Hava da güzel. Ee, kendim de tekrardan şöyle bir ev temizliğine girişeceğim. Ee, camlarımı sileceğim birazdan. Ee, kahvaltımız bittikten sonra önce camımı sileceğim. Daha sonra tekrar evi süpürüp sil işlemim olacak. Öyle bakalım. Ev hanımın işi biter mi? Asla bitmez. Hafta içi fazla işim olmasın diye, yani daha doğrusu yarın fazla işim olmasın, temizlik işim diye. Hoş, her defasında öyle diyorum. Ama sağ olsun Ömer Halis'in yüzüne yine işim oluyor yani. Sanki hiç temizlik yapmamışım gibi ama neyse, yapacak bir şey yok.
Neyse. Canları sağ olsun. Şurasını tam almamışım. E, ama yine de tabii komple dipten temizlik yapmaya benzemiyor. Hafta sonu daha kolay oluyor. O yüzden dün büyük bir işimi, büyük bir kısmını halletmiştim. E, çocuk odasının, yatak odasının, e, mutfağımın camını silmiş miydim? Bakayım, evet, mutfağın camını falan da sildim. Şimdi bugün e, tuvaleti komple derin temizleyeceğim. Güzel böyle köpüklü köpüklü. E, hatta çekim yapabilirsem inşallah çekim yaparım. Hep birlikte yaparız. Güzel böyle köpürte köpürte banyo temizliği yapısım var. Bir de dediğim gibi salon camımı yapacağım. Ondan sonra inşallah keyif. Yemek, dünden yemeğim var. Zaten şimdi onu da göstereceğim. Evet, patatesleri koydum. Bakın akşam için tekrardan yemek yapmayacağım. Çünkü şöyle kanadın sulu yemeğini yapmıştım. Bilmiyorum bilir misiniz? Ama ben bunu yaparım. Çocuklar da çok sever Mikail hariç. Dünden şöyle pilavım da var. Ee, biraz fazla yapmışım herhalde bunları. <laughs> O yüzden yenmedi. Ee, anca işte hani biraz yiyebildiler. Yani akşam için de yemek derdim olmayacak bugün. Yemeğim de var. Şimdi bu patatesler güzel bir kızarsın. Ondan sonraki aşamaları size göstereceğim. Sizlere de değişik bir kahvaltı fikri olsun. Aslında ben de ne kahvaltı fikirleri neler neler var da işte ben kendimi yemediğim için <laughs> artık yapmıyorum. Ama bir misafirim falan geldiğinde mutlaka sizlere değişik böyle bruschetta tarifleri falan veririm inşallah.
Evet, patatesler kızardı. Patatesleri önce bir peçeteye koydum. Fazlalık yağını tavadan döktüm. Çünkü diğer kısımlarda çok böyle yağlı olmaması lazım. Ama patates kızarırken de yağsız da kızarmıyor, yanıyor biliyorsunuz. Şimdi doğradığım sucukları üzerine ilave ediyorum. Bir üç beş dakikada sucuklarla birlikte karıştırıp bakayım tek elle olacak mı? Çünkü telefonu tripod'dan çıkardım. Şöyle hafif bir cızbız olacak yani sucuklar. Ondan sonra yumurtasını atarken mecbur bunu ikiye ayırmam lazım. Çünkü bu böyle çok oldu. Şimdi bu böyle bayağı bir fazla olduğu için bunun üstüne yumurtayı atınca pişer mi? Pişer aslında ama neyse ben gene de ikiye böleceğim bunu. Sucuklarla birlikte bu şekilde bakın sucuklar da kızarıyor. Sonra bunu ikiye böleceğim. Şöyle ayrı ayrı iki yumurtalı iki yumurtalı kızartıp ortaya koyacağım. Ondan sonra artık kahvaltılık mahvaltılık falan derken afiyet olsun. Kendime de soğanlarımı doğradım. Bir tane soğanı doğradım. Bunu şimdi çok hafif bir şey az e, bir tatlı kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tereyağı ile bunu hafif bir soteleyeceğim. Üzerine de bir tane yumurta kıracağım. Onu da göstereceğim zaten size. Küçük masanın üstündekileri getirdin mi kızım? Tamam. Ekmeği götürebilirsin Gülşen. Şimdi başka bir şey karar verdim. Böyle yemek isteyen bu şekilde yiyebilir. Bunu yumurtalı yapmayayım dedim. Şunu da in the making. Benim böyle tek elle kırdığım zaman çok hoşunuza gidiyor. Çok basit arkadaşlar. Bir kere çıtlatıyorsunuz. Şuraya şöyle parmağınızı koyup ikiye ayırınca çıkıveriyor. Evet, şimdi hemen ellerimi yıkamam lazım. Evet, soğanlarımı atıyorum canlar. Bir parça tereyağı atacağım. Evet, bakın böyle bunu da kavurdum. Bir parça tereyağı ile.
Bir tane de yumurta ilave ediyorum. Bu da benim kahvaltım. Evet, onlar yemeklerini bitirdiler. Bir Ömer yemedi. Ve benimkine bakın. Zaten ne kadar vardı yiyebildiğime bakar mısınız? Büyük böyle yumurtalı kısımlarını yedim. Abu kaldı. Gitmiyor yani, mümkün değil. Hani böyle sevmediğimden falan değil. Çok seviyorum bunu, yumurta yahnisini. Ama mide almıyor işte, doydum bu kadarcıkla. Kaç çatal yedim? Şu şekilde şöyle şöyle dört veya beş çatal yedim. Bu şekilde, gerçekten abartmıyorum. Daha fazla da alamıyorum zaten ağzıma. Bu şekilde beş, dört veya beş çatal yedim. Şimdi çok şükür doydum. Neyse, iki dakika şu sofrayı kaldırayım. Çocukları da dışarı yollayayım. Ondan sonra başlayalım evlerimizi temizlemeye. Evet, ne yaptım? Çocukları babalarına verdim. Bakın süslendim. Uzun zamandan beri gözüme kalem çekmemiştim. Dur şöyle yapayım. Kalemimi de çektim. Aa, geldim. Evet, ben çağrılıyorum. Nerede kalmıştık? Çocukları babaları aldı. Hafta sonu biliyorsunuz. O alıyor. Şimdi aslında temizlik yapacaktım. Onlar yokken bir kez daha şöyle bir temizlik yapayım diye düşünmüştüm. Ama vazgeçtim. Vazgeçtim ve amcamın hanımı geldi. Biz de dedik bir şeyler yapalım. Bir yerlere gidelim. Bir şeyler içeriz. Ya da bir dondurma yemeye de gidebiliriz, bilmiyorum. Bakalım. Şimdi geldi. Bugün anne günü yapayım. Ben de böyle çocuksuz bir keyif yapayım bugün dedim. Öyle bakalım. Vazgeçtim yani. Ev zaten temizdi yani. Dün çok güzel temizlik yapmıştım. Artık camı da ya akşam yaparım ya da yarın geldikten sonra. Ay yarın geldikten sonra yarın. Evet bakın böyle çok güzel huzur dolu bir yere geldik. Yemyeşillik alan. Ee, burası vallahi göl mü oluyor, gölete mi oluyor, ne oluyor? Öyle bir şey işte, görüyorsunuz, çok da temiz bir yer değil. Ama ördeklerin olduğu bir yer. Bunun etrafında komple gezi yeri var. Ayrıca her yerde oturma yerleri var ve böyle her taraf yeşillik alan. Biraz böyle ördeklere baktık. Şöyle hafif deniz kokusu olmasa da temiz bir hava almış olduk.
Ee, Selma böyle bir şeyler yapmış. Torbalarına koymuş. Şimdi şöyle güzel oturup e, sohbet edip keyif yapabileceğimiz bir yer bakacağız. Ondan sonra biraz dolaşacağız, biraz oturacağız, biraz sohbet edeceğiz derken bugün güzel havanın tadını bu şekilde çıkartacağız inşallah. Bakın. Birazcık da seslerini çekeyim size. Hiç de ekmek almak aklıma gelmemiş. Gerçi hoş burada yasak. Böyle küçük bir köprü var. Bunlardan burada bir dört beş tane falan var. Böyle köprülerden doğru bir gidiyoruz bakalım. Bakın bir köprü de orada var. Bakın biz böyle dereye geldik şimdi. Dere kenarına geldik. Çekirdek çitletiyoruz. Vallahi acayip güzel de böyle huzurlu bir yer. Su sesi. Bakın. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım? Şuraya oturacağım. Eğer güzel çıkarsam, çok kilolu çıkmazsam sizle paylaşacağım. Çıkarsam paylaşmıyorum. <laughs> Belki kadraj fotoğraf fotoğraf falan paylaşırım.
Çıkartayım mı yukarı?
Gelmez.
Geliyorlar, geliyorlar. Aa,
Oradan mı geldi kız? Ne yaptı?
acayip hızlı gel geliyor.
Baktı burada bir topluluk var, bir şey var yiyecek. Oralar da yüksek değil ha. Baksana şeyinle basıyor.
Orada şey var, taş var.
Taş var değil mi orada da? Evet, artık videonun ve günün kapanışını yapmak istiyorum canlarım benim. Bir kahve yaptım. Yanına da birazcık su koydum. Biraz kahve, biraz su. Barajı izleyerek artık günüme kapanışımı yapıyorum. Ee, geziden sonra ne yaptık? Çocuklar geldi çünkü yarın okul var biliyorsunuz. Ee, hemen böyle acil bir şeyler hazırladım. Yedik içtik. Çocukları daha sonra yatırdım. Evleri şöyle bir kere bir toparladım. Mutfağımı toparladım. Şimdi dediğim gibi kahvemi de yaptım. Dizimi de açtım. Oturdum, anne keyfi yapıyorum. Ve bir videomun daha sonunu gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Yarın inşallah artık çocuklar okuldayken bugün yapmam gereken sil süpür yerleştirişini yarın yapacağız ve sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Ne diyorum? Bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.